Ay kız. Ne yapacağız biz? Ay vallahi bilmiyorum. Ay ne yapacağız? Modelleri görmüyor musun? Televizyonda gösteriyorlar bir de. Kızlara bak. Genç genç diyorlar. Şeylerini yapmaya. Yemek pişirmiyorlar bir. Haklısın ve keşke biz de genç olsak. Of, haklısın be kız. Genç kremi falan yok mu burada? Köyde. Bu şehirde. Hey neyse burası artık. Kızım vardır vardır ve oldun böyle kadın oldun beni. Şuralar gidiyor. Kız ve koku geldi burnuma. Yangın kokusu. Ay sen kek pişirmedin mi? Anam keklerim yanmış. Ay ben gideyim. Ay ay kız. Ah ay kız. Ay kız yanmış. Yanmış. Tamam tamam anladık ya. Getir hadi. Yanmış yanmış, şunlara bak, dökülüyorlar. Göremiyorum ya. İşte getirdim. Ay baksana yanmışlar. Baksana nasıl yanmışlar. Ay şunlara bak canım. Tamam tamam gördük de. Sen de beklemesin. Ay unutmuşum be. Canım canım unutmuşum ben ne yapayım? Şunlar be. Ay kız şunlara bak. Yanmış gitmişler. Ay ne yapacağım ben? Öf kız tamam. Üzülme. Yeriz yine. Ama yanık yanık. Dillerimiz yanmayacak mı? E yanar olsun, ne var? O kadar önemli mi? Kız ben öleceğim. Öleceğim ben bundan. Ya bir pişme şeyinden öleceksin diyorsun. Ay ben bu seninle niye arkadaş oldum ya? Keşke arkadaş olmasaydım seninle. Hep endişeleniyorsun. E ne yapayım, arkadaş olmuşsun artık. Arkadaşlıktan mı ayrılalım? Evet. Sanki bir koca ayrılma gibi olacak. Evet. Evet çekeceğiz. Doğru. Zaten benim kızlar gitti öldü. Nereye gittiler de öldü?
Mağazaya falan gidiyorlar. Süsleniyorlar. Bende para kalmadı kız. Onlarda para kaldı. Onlar nasıl kişi? Onlarda para kalıyor. Bende para kalmıyor. Ay şu gözlerime bak bile. Gözlerimi bile değiştiremedim. Kız. Dükkan açsak? Olmaz olmaz kız. Para olacak ama. Nereden bulacağız? Benim kızım bir sürü şey var, onları satacağız. Kazanacak kız para. Kızın kız var mı? Öf o kız işte. Ben onu yaparım. Öf. Öyle diyorsan açalım. Tamam açalım hadi. Açalım hadi. Ama ya kötü olursa? Öf ne kötüsü be? Kötü olmaz. <sighs> Nasıl kötü olacakmış? Sanki kötü olacak. Olacak kız. Olacak. Olacak. Tabii olacak. Tabii ki olacak. Gir. Annişkom. Bunun adı Cherry Pie. Annişkom. Seni çok seviyorum annişkom. Annişko dediğin o da. Şaşırmışım, affedersiniz. Annişkom benim. Ne geldin kızım ya? Sen arkadaşlarınla oynamıyor muydun canım benim? Ay benim şirinim, oynamıyor muydun? Onlar bana küsmüş anne. Ay ben onları ne yapacağım bak göreceksin. Olsun. Olsun ne var? Ben onları pataklayacağım, korkma. Boynuzumla onların götlerini vuracağım. Lan kız ne diyorsun? Kız öyle mi denir? E ne yapayım? Vurmuşlar kızmışlar işte. Benim de bina geliyor. Baksana yemeklerime ne oldu? Baksana eve bak. Eh olsun ne var be? Ev olduysa ev. Bitti artık, ne yapalım? İstersen bize gel komşuya. Olmaz kız. Olmaz olmaz. Komşuyuz ama olmaz. Benim kızlar izin vermez. Neden? Onlar bana yarın hissettirecekler beni. Kız ah. Niye böyle yapıyorsun o kızım? Ah kızım benim ah.
Bir bırakmadın. Ne yapayım anne? Ah kız, ne yaptın sen be? Seni bir döversem ben. Ne yapacağım ben seni? Şu kız. Kalktın gitti. Git buradan benim kız. Öf. Kız. Ben gideceğim, seninle arkadaş olmam ben. Ben gider. Kız. Ben sensiz yaşayamam. Değil mi ben senden? Ben seninle arkadaş olmam. Evin gibi gitti. Evin gidecek. Evin gidecek. Evin zaten bozulmuş. Evin bir model değil. Her yeri kızı aramış. Senin paran yok. Kızlarının var. Sen bir paran bulamadın kendine. 300 bin para bulamadın. 80 bin para bulamadın. Hala fakirsin ve hiç zengin olmuyorsun. Tuvaletin bile yok. Banyon bile yok. Hiçbir şey yok senin kız. Sen niye arkadaş oldun zaten? Bir böyle şey yok. Ben bıktım senden. Nasıl kızsın sen? Nasıl kadınsan? Ben senden bıktım. Böyle kız mı olur? Allah Allah. Dünya bir de sana hükümdar oluyor. Sen yine hayatını bunlardan hizmetçi istiyorsun. Onlar sana yardım etmiyor. Sıfır paran var. Fakirsin. Kızların zengin. Böyle şey mi olur kız? Benim kızım bak nasıl davranıyor. Senin kızların deli. Onları öldür, paralarını al. Böyle şey mi olur? Ay kız. Sıktın beni. Öf. Niye böyle davranıyorsun hep? Ben senin arkadaş değilim artık. Hoşça kal. Lan kız. Kız bir ne yaptın be? Ne yapacağım ben seninle? Tamam iyi git. Kızlar da bana para verir. Öf. Bana bağırma öyle. Sana bak ne yapacağım sonra. Gözünü çıkaracağım. Umurumda değilsin be. Git buradan. Umurumda değilsin kız. Böyle kız mı olur? Pis, iyi git o zaman kadın. Seninle ne yapacağım zaten? Ne yapayım zaten seninle ben? Pislik.
Görürsen ben senin kafanı kıracağım. Sen benim kafanı kıramazsın ama ben senin kafanı kırarım. Pislik. Pislik kadın. İğrençsin. Sensiz bir şey olmaz zaten. İyi. Yetti artık. Yetti senden. Senden yetti bu. Bu gördüğüm şey ne be? Sen nasıl bir şerefsizsin? Sen şerefsizsin. Senin kanın yok. Senin kalbin yok. Senin aklın yok. Pislik. Pislik seni. Pislik pislik. İğrenç pislik. İğrenç iğrenç iğrenç. İğrenç. Çok iğrenç. Lan nasıl konuşuyor bu? Dili yok bunun. Lan niye arkadaş olduk biz onunla? Birincisinde Türkçe biliyordu. Biz de Türkçe konuştu. Ay şimdi nasıl konuşmuyor? Kız. Ya öyle deme. Biz gençiz. Ya bu hangi üniversiteye gidiyor be? Ya haklısın be. Bir üniversiteye gidiyor ama hangi üniversite bu? Evet. Çözüm Üniversitesi. Lan sus! Nasıl duydu bizi be? Bağırıyoruz bağırıyoruz. Sessiz konuşun. Azıcık şu uzak. Kız ne yapacağız biz kız ne yapacağız? Kız demeyi bırak be. Ama modern yeter. Lan de bu. Konuşması bitmedi bunun. Kız ne yapacağız? Bilmiyorum vallahi söylüyorum. Yeter artık bu. Ya bitsin bitsin bu artık. Bıktım ben bu kadından. Ben de ya. Bıktım ben bu kızdan. Şu an üniversiteye gitsin artık umurumda değil.